Merhaba arkadaşlar. Yılın son ayında engelli raporuyla ötv muafiyetli olarak alınabilen tüm otomobillerin kampanyalı liste satış fiyatları üzerinden engelli indirimli fiyatlarına bayi çekimleriyle birlikte bakacağız. Bu hafta içinde yılın son ayına özel marka marka videolarda yapacağım. Şimdiden haberini vereyim arkadaşlar. Listemize bu ay engelli raporuyla alınabilen elektrikli otomobil olan yerli TOGG ile başlamak istiyorum. Şehir içi günlük kullanım için tasarlanmış, günlük hayata uygun modern bir elektrikli sedan olan Türkiye'nin elektrikli sedanı TOGG T on F'in V bir standart menzil versiyonuna bakalım. C segmenti elektrikli sedanın elektrikli motorunun gücü yüz altmış kilowatt. Elektrik motorunun maksimum torku da üç yüz elli Newton metre. Aracın bataryası seksen kilowatt D C hızlı şarj ile yüzde yirmiden yüzde seksene yirmi sekiz dakikada doluyor. Aracın menzili dört yüz kırk sekiz kilometre. Bagaj hacmi de beş yüz beş litre. Aracın içinde on iki nokta üç dijital gösterge, uçtan uca yirmi dokuz inç bilgi eğlence ekranı bulunuyor. Aracın artıları elektrikli pratik şehir aracı olması, dengeli performansı, yeterli menzili, hızlı şarj desteği, modern donanımı ve konforu. Aracın eksileri menzil sınırlaması, yani uzun yolda, yoğun trafikte klima ısıtma ile gerçek kullanım menzilinin düşmesi. Batarya kapasitesinin sınırlı olması, şarj altyapısı bağımlılığı, S U V gibi geniş hacim bekleyenler için araç uygun değil. Peki bu araç kimler için uygun? Günlük kullanım, şehir içi haftalık işler, okul, iş gezisi, hastane işleri ve işe gidip gelmek için uygun bir araç. Sessiz, çevreci, ekonomik ve teknolojik bir araç arayan sürücüler için uygun. Elektrikli araca geçmek isteyen uzun menzil değil de şehir içi kısa yol orta mesafede kullanacaklar için uygun. Modern donanım, konfor ve çağdaş tasarım, arkadan çekişli sedan fastback yapılı araç isteyenler için ise çok uygun. Aracın liste satış fiyatı Aralık ayı itibariyle bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin T L. ötv muafiyeti satış fiyatı da bir milyon beş yüz iki bin T L'ye denk geliyor. Gelelim TOGG'un engelli raporuyla ötv indirimli olarak alınabilen ikinci aracı olan S U V TOGG T on X'e. TOGG T on X'in standart V bir modeli C segmenti elektrikli bir S U V. Aracın menzili sadece üç yüz on dört kilometre. D C hızlı şarjla araç yirmi sekiz dakikada şarj oluyor. yüz altmış kilowatt elektrikli motoru bulunan otomobilin elektrikli motorunun maksimum torku da üç yüz elli Newton metre. Aracın bagaj hacmi de dört yüz kırk bir litre. Aracın artıları elektrikli S U V rahatlığı, günlük kullanım, şehir içi modern ulaşıma uygun, iyi denebilecek performansı, teknolojisi ve konforu.
Aracın eksi yönleri bana göre şunlar: menzilinin düşük olması, şarj altyapısı ve süresi, S U V dezavantajları, yani elektrikli de olsa S U V gövdesi, şasi yüksekliği, aerodinamik gibi nedenlerle bazen küçük hatchback sedan gibi yakıt menzil verimliliği beklenemiyor. Batarya kapasitesinin sınırlı olması. Peki bu araç kimler için uygun? Günlük kullanım, şehir içi yolculuk yapanlar için uygun. Elektrikli araç konforu ve şehir içi avantajı arayanlar, S U V rahatlığı, elektrikli motorun avantajını isteyen bireyler ve modern donanım ve teknolojisiyle çağdaş bir sürüş deneyimi arayan kullanıcılar için çok uygun. Aralık ayı itibariyle aracın liste satış fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış iki bin T L. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da bir milyon dört yüz seksen dokuz bin T L. Fiat ile listemize devam edelim arkadaşlar. Fiat Egea Sedan bir nokta altı Multijet yüz otuz horsepower D C T. Dizel motorun güçlü torku ile sedan konforunu bir arada arayanlar için tek alternatif bu araç. Otomobilin bir nokta altı litre Multijet dizel motoru yüz otuz beygir güç ve üç yüz yirmi Newton tork üretiyor. Şanzıman olarak D C T çift kavramalı otomatik vites bulunuyor araçta. Egea Sedan'ın bagaj hacmi beş yüz yirmi litre. Bu sedan sınıfında oldukça cömert bir değer. Günlük kullanım, şehir içi, şehir dışı yolculuklarda bagaj kapasitesi gayet yeterli. Güvenlik donanımı standart olarak A B S, E S P, A S R fren destek sistemleri gibi temel sistemleri içeriyor. Bu da hem şehir içi hem de uzun yol kullanımlarında sürüş güvenliğini destekliyor. Aracın artıları güçlü motor ve yüksek torku sayesinde dizel motoru avantajı ile özellikle uzun yol ve yüksek yük altında yeterli çekiş sağlıyor. Geniş bagaj hacmi beş yüz yirmi litre. Bagaj kapasitesi ciddi avantaj. Aile kullanımı, uzun yol, alışveriş, valiz, tekerlekli sandalye gibi eşyaları rahatlıkla içine alabiliyor bagaj. Dizel artı D C T otomatik vites kombinasyonu büyük avantaj. Uygun fiyat, fiyat performans dengesi bu araçla ön plana çıkıyor. Benzer otomatik sedanlara kıyasla erişebilir segmentte bütçe ihtiyaç dengesi gözetenler için cazip. Günlük kullanım artı uzun yol uyumu var araçta. Sedan konforu, yeterli donanım ve tork ile hem şehir içi hem de şehir dışında dengeli bir araç diyebiliriz. Aracın bazı eksik yönleri de şunlar diyebiliriz. D C T şanzıman dizel kombinasyonu alışkanlık gerektirebilir. D C T bazı sürücüler için klasik otomatiklerden farklı algılanabiliyor. Vites geçişleri ya da dizel tork ile şanzımanın uyumu bazı kullanıcılar tarafından sert hissedilebilir bulunabiliyor. Eğer aracın üzerinde yük artı uzun yol artı hız üçlüsü birleşirse motor, şanzıman, süspansiyon üçlüsünün karma kullanımı bazı konfor kayıplarına yol açabiliyor.
Araçta segmentine göre lüks üst donanım beklentisi sınırlı diyebiliriz. Egea Sedan lüks premium sedan değil arkadaşlar. Fiyat performans dengesi gözetildiği için bazı iç donanım kalemlerinde orta segment hissi olabilir. Araçta dizel bakım kullanım ile ilgili dezavantajlar olabilir. Dizel araçlarda bakım kullanım stili, servis işçilik dikkati çok önemli. Özellikle D C T gibi otomatikle birleşince düzgün bakım yapılmazsa potansiyel sorun riski olabiliyor. Peki genel olarak bu araç kimlere uygun diyebiliriz? Günlük kullanım, aile, şehir içi şehir dışı, uzun yol dengesi, uygun bütçe arayanlar için oldukça mantıklı ve dengeli bir sedan bu. Eğer önceliğiniz yüksek tork, yeterli bagaj, otomatik konfor, makul fiyat performans dengesi ise Egea dizel otomatik tam size göre arkadaşlar. Ancak beklentiniz lüks sedan konforu, ultra sessizlik veya üst düzey donanım ise bu araç sizin için daha sade, işlevsel bir alternatif olacaktır. Aracın liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon altı yüz otuz bin T L. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da dokuz yüz otuz bin T L'ye denk geliyor. Fiat Egea Cross bir nokta altı Multijet yüz otuz horsepower. Engelli raporuyla alınabilen bu S U V, dizel tork, otomatik vites, geniş kullanım alanı arayanlar için ideal bir araç. bir nokta altı Multijet dizel motor yüz otuz beygir güç ve üç yüz yirmi Newton tork üretiyor. Çift kavramalı D C T otomatik şanzıman ile bu güç günlük sürüş ve uzun yol kullanımlarında çok ideal. Aracın gövde tipi crossover S U V hatchback arasında. Şehir içi trafikte ve parkta kolay manevra, yol ve hava koşullarına göre traction artı çekiş kontrol sistemi ile ıslak, çamurlu ya da bozuk zeminde daha güvenli sürüş imkanı sunuyor. Bagaj hacmi ise yaklaşık dört yüz kırk litre civarlarında. Bu da günlük kullanım için gayet yeterli. Aracın artıları kısaca şöyle. Güçlü dizel tork ve otomatik şanzıman, üç yüz yirmi Newton tork ve yüz otuz horsepower ile yeterli çekiş gücü, D C T sayesinde kullanım konforu, hem şehir hem uzun yol için uygun bir araç olması, S U V crossover hissi ve pratik yapısı, şehirde park manevra kolaylığı, yüksek sürüş pozisyonu ve günlük kullanım rahatlığı, traction artı ile zor zeminlerde ekstra güvenliği, fiyat, performans ve kullanım dengesi, dizel artı otomatik artı S U V crossover hatchback kombinasyonu, konfor, çekiş gücü ve pratikliği dengede arayanlar için makul. Aracın başlıca eksileri şunlar diyebiliriz arkadaşlar. S U V arazi aracı değil, sınırlı arazi kabiliyeti var. Traction artı çekiş desteği zorlu zeminlerde yardımcı olsa da bu araç tam bir arazi S U V'si değil arkadaşlar. Gerçek arazi koşulları için ideal değil. Otomobil sayfalarında neredeyse herkesten bu uyarıyı gördüm. Yani buna benzer uyarılar var.
Dizel artı otomatik bakım kullanım hassasiyeti. Dizel motor artı D C T kombinasyonu düzenli bakım ve özen gerektirir. Özellikle uzun yıllar ve yüksek kilometrede dikkat edilmelidir. Sınıf segment limiti. Egea Cross lüks ve premium S U V konforu sunmaz. Beklentin yüksekse geniş iç hacim, koltuk konforu, süspansiyon rahatlığı gibi alanlarda orta sınıf hissi olabilir. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse bu araç kimlere uygun diyebiliriz. Fiat Egea Cross bir nokta altı Multijet, şehir içi şehir dışı uzun yol aile kullanımı, pratik kullanım, ekonomik dizel, otomatik, yeterli bagaj gibi dengeli beklentileri olanlar için çok mantıklı bir crossover. Eğer önceliğiniz konfor, S U V, yük taşıma, genişlik, dizel tork, otomatik rahatlığı ise Egea Cross tam size göre. Ancak beklentiniz sportif sürüş, yüksek arazi kabiliyeti ya da premium S U V konforu ise bu araç size göre değil. Yatalak engellisi bulunan aileler S U V araç aldık sığarız diye düşünürlerse yanılabilirler. Çünkü Egea Cross C segmenti S U V olarak sınıflansa da o kadar büyük bir araç değil arkadaşlar. Aracın liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon on bin T L'ye denk geliyor. Gelelim şimdi Hyundai cephesine. Hyundai i on Jump. Bu otomobil şehir yaşamı ve günlük kullanım için uygun. Kompakt ve pratik bir hatchback. yetmiş dokuz beygirlik küçük benzinli motoru ve jump donanımı ile şehir içi trafikte, dar sokaklarda ve park problemlerinde kullanımı son derece rahat. Araç günlük iş, ev, market, okul gibi rutinlerde yeterli. Bagaj hacmi ise iki yüz elli iki litre. Diğer otomobillere göre çok küçük bir bagaj hacmi var diyebiliriz. Hiçbir tekerlekli sandalyenin sığmayacağı dar bir alan bu. Saatte maksimum yüz elli sekiz kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on altı nokta altı saniyede ulaşıyor. Yani i on Jump sportif bir hız performans aracı değil ama şehir içi günlük sürüşlerde yeterli. Küçük yakıt deposu ve düşük motor hacmi sayesinde yakıt tüketimi dengeli. Bu da kullanım maliyetlerini çok düşürüyor. Aracın başlıca artı yönleri şunlar. Kompakt boyutu ve pratik kullanımı. Hatchback gövde ve küçük dış ölçüler şehir içi, dar sokak ve park için çok uygun. bir nokta iki M P I motoru ve küçük hacmi sayesinde yakıt, vergiler, bakım daha az ve daha kolay. Uygun fiyatı sayesinde toplumun her kesimi tarafından ulaşılabilir olması onun en büyük avantajı. Aracın başlıca eksileri şunlar diyebiliriz. Aracın performansı sınırlı. yetmiş dokuz beygirlik küçük motor ve yüksek hızlanma süreleri, uzun yol, otoyol sürüşü ya da yük çok kişiyle performans beklentisi olanlar için yeterli olmayabilir.
Segmentine göre kompakt, uzun yol, arka koltuklarda yüksek konfor ya da çok fazla yük taşımak isteyenler için dar olabilir. Jump versiyonu olduğu için lüks donanım beklentisi olanlar için eksiklikleri olabilir. Bu araç daha çok şehir içi kısa mesafe kullanımına göre tasarlanmış. Sık uzun yol, yüksek hız ya da fazla yük ile kullanım beklentisi olanlar için ideal değil. Sonuç olarak i on Jump günlük şehir yaşamı ve bütçe dostu ulaşım arayanlar için temel ihtiyaçları karşılayan pratik ve ekonomik bir çözüm. Bu aracı park yeri sorunu olan, araç kullanımı üst düzey olmayan, genelde şehir içinde kullanacak olan engelli kadın bireyler tercih edebilirler. Aracın liste satış fiyatı bir milyon iki yüz üç bin T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı da yedi yüz sekiz bin T L. Hyundai i yirmi Style bir sıfır B segmenti hatchback sınıfında şehir içi kullanım, uzun yol dengesi, teknoloji, kullanım rahatlığı arayanlar için oldukça iyi bir seçenek bu araç. dokuz yüz doksan sekiz C C turbo benzinli motor, otomatik yedi ileri D C T şanzıman kombinasyonu ile yaklaşık yüz beygir güç ve yüz yetmiş iki azami tork üretiyor araç. Aracın sıfırdan yüze hızlanması yaklaşık on bir nokta dört saniye. Aracın kasası hatchback, beş kapılı ve önden çekişli. Bu da hem şehir içi park manevra hem de günlük kullanımda pratiklik sağlıyor. Aracın bagaj hacmi üç yüz elli iki litre. Araç ortalamada yaklaşık altı litre yakıt tüketiyor arkadaşlar. Aracın başlıca artıları şunlar diyebiliriz. İyi performans ve verimlilik dengesi, yakıt tüketiminin makul olması, kompakt, pratik bir gövdeye sahip olması, hatchbacklere göre yeterli bagaj hacmi ve iç hacim, donanım ve konfor dengesi. Aracın başlıca eksi yönleri şunlar diyebiliriz. Performansı o kadar da iyi değil. yüz horsepower D C T bir nokta motorla spor sürüş, yüksek hız veya ağır yükle kullanım bekleyenler için yeterince kuvvetli bir araç değil. Sıfırdan yüze ivmelenmesi de orta seviyelerde. Peki bu aracı kimler tercih etmeli? Hyundai i yirmi bir nokta sıfır Style, şehir içi şehir dışı günlük yaşam, ekonomik kullanım, pratiklik dengesi arayan hatchback segmentinde makul fiyat, donanım, performans isteyen kullanıcılara hitap eden dengeli ve mantıklı bir tercih. Eğer önceliğiniz büyük araç hissi, yüksek S U V konforu veya sportif sürüş değilse, pratiklik, yakıt ekonomisi, uygun fiyat ve kullanım rahatlığı ise i yirmi Style beklentinizi büyük ölçüde karşılayacaktır. Aracın liste satış fiyatı bir milyon dört yüz kırk üç bin T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz yirmi beş bin T L'ye denk geliyor.
Hyundai Bayon Style bir sıfır. Bazı arkadaşlarımız Bayon'a neden Bayon diyorsun diye serzenişlerde bulunmuşlar. Arkadaşlar, marka aracın okunuşunun Bayon olduğunu ve ısrarla Bayon dememizi vurguluyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Hyundai Bayon bir sıfır Style, küçük S U V crossover konforu, şehir içi şehir dışı uzun yol dengesi, pratiklik arayanlar için ideal bir araç. dokuz yüz doksan sekiz C C bir nokta sıfır litre turbo beslemeli motor ile yüz beygir güç ve yüz yetmiş iki azami tork sunuyor. Bu da günlük kullanımda yeterli performans demek. Aracın gövde tipi S U V crossover. Bu sayede sedan hatchback'ten biraz daha yüksek oturma pozisyonu, crossover hissi ve daha fazla kullanım esnekliği elde ediyorsunuz. Bagaj hacmi de dört yüz on bir litre. Aracın başlıca artıları şunlar arkadaşlar. Motor ve performans dengesi, S U V crossover konforu ve kompakt yapısı, geniş bagaj ve geniş iç mekanı, segmentine göre iyi sayılabilecek donanımı ve yakıt tüketimi. Aracın başlıca eksi yönleri şunlar arkadaşlar. Performans beklentisi yüksek olanlara göre bir araç değil Bayon. Bazı kullanıcılarından süspansiyon eleştirisi alıyor araç. Otomobil S U V gibi görünse de o kadar da yüksek bir araç değil. Yani yüksek sınıf S U V bir otomobil değil. Bayon'un liste satış fiyatı bir milyon altı yüz kırk beş bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dokuz yüz kırk bin T L. Renault Megane Touch bir nokta üç E D C. Aracın bir nokta üç litre turbo benzinli yüz kırk beygirlik motoru iki yüz kırk azami torka sahip. Otomobil sıfırdan yüze dokuz nokta sekiz saniyede hızlanıyor. Aracın maksimum hızı da saatte iki yüz beş kilometre. Yakıt tüketimi fabrika verilerine göre ortalama altı litre. Megane'da ayrıca beş yüz üç litre bagaj kapasitesi bulunuyor. Aracın başlıca artı yönleri şunlar. yüz kırk beygir, iki yüz kırk tork, turbo ve E D C otomatik kombinasyonu ile hem şehir içi hem de uzun yol için yeterli güç ve esneklik var araçta. Otomatik E D C ile uzun yollarda çok rahat kullanım şansı elde ediyorsunuz. Gerek geniş iç hacim gerekse büyük bagajı sayesinde uzun yollarda çok rahat edebiliyorsunuz. Aracın birkaç eksi yönü de şunlar. Çok sportif sürüş beklentisi olanlar için ideal bir otomobil değil Megane. E D C gibi çift kavramalı otomatik şanzıman bazı kullanıcılarda manuele göre direkt tepki his farkına neden olabiliyor. Üst segment lüks beklentisi olanlar için bu araç çok lüks sayılmıyor arkadaşlar. Aracın liste satış fiyatı bir milyon dokuz yüz üç bin T L. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da bir milyon altmış bin T L'ye denk geliyor.
Renault Clio Techno Esprit Alpine. Aracın doksan beygir gücündeki motoru yüz kırk iki azami torka sahip. Otomatik vitesli araç sıfırdan yüze on iki nokta dört saniyede ulaşıyor. Saatte maksimum yüz seksen kilometre hız yapabilen otomatik vitesli aracın bagaj hacmi de üç yüz doksan bir litre. Son kullanıcılarına göre ortalama yakıt tüketimi altı litre civarlarında. Aracın başlıca artı yönleri şunlar. Xtronic otomatik vites sayesinde şehir içi trafikte ve dur kalk trafiğinde oldukça rahat ve konforlu sürüş sağlıyor otomobil. Yakıt tasarrufu iyi olan bir otomobil Clio. Kompakt hatchback gövde yapısı park ve dar alanlarda kullanım kolaylığı sağlıyor. Modern tasarım, donanım seviyesi ve konfor donanımları beklentileri karşılıyor. Aracın başlıca eksi yönleri de şunlar diyebiliriz. doksan beygirlik bir nokta sıfır motorla araçtan çok yüksek performans beklememek gerekiyor. Çok büyük bagaj veya geniş iç hacim arayanlar için ideal olmayabilir. Otomatik C V T gibi akıcı ve konforlu şanzıman avantajlı olsa da bazı sürücüler manuel vites ve direkt tepki hissini tercih edebilir. Clio kimler için uygun? Şehir içi pratik araç kullanmak isteyenler, park alanı sorunu yaşayanlar, yakıt tüketimi tasarrufu isteyen hatchback kasa severler için çok ideal bir araç. İkinci elinin çok güçlü olması da onun en büyük avantajlarından. Liste satış fiyatı bir milyon altı yüz altmış sekiz bin T L olan aracın Ö T V muafiyeti satış fiyatı da dokuz yüz elli üç bin T L. Renault Duster bir nokta üç E D C. Ö T V muafiyetli olarak satın alınabilen Renault Duster bir nokta üç E D C, güçlü performansı, uygun fiyatı ve S U V konforunu bir araya getiren başarılı bir model. bir nokta üç litrelik turbo benzinli motoru yüz elli beygir güç ve iki yüz yetmiş tork üreterek hem şehir içinde hem de uzun yollarda oldukça canlı bir sürüş sunuyor. E D C çift kavramalı otomatik şanzıman ise vites geçişlerini hızlı ve pürüzsüz şekilde gerçekleştiriyor. Duster'ın yerden yüksekliği, güçlü süspansiyon yapısı ve geniş iç hacmi kullanıcılarına hem aile kullanımı hem de arazi kabiliyeti isteyenler için fazlasıyla yeterli bir alan sağlıyor. Güncellenen modern tasarımı, L E D gündüz farları ve kaslı hatlarıyla segmentinde dikkat çekici bir görüntü sunuyor Duster. Güvenlik tarafında ise E S P, yokuş kalkış desteği, hız sabitleyici, altı hava yastığı ve geri görüş kamerası gibi donanımlar standart olarak yer alıyor. Ek olarak geniş bagaj hacmi, ekonomik yakıt tüketimi ve dayanıklı yapısı da Duster'ı tercih edenlerin en çok memnun kaldığı özellikler arasında. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon otuz bin T L.
Toyota C H R. Toyota C H R Hybrid Flame şehir içinde özellikle ekonomik sürüş arayanların tercih ettiği modern ve dinamik bir S U V. bir nokta sekiz litrelik hibrit motoruyla düşük yakıt tüketimi, sessiz çalışma ve Toyota'nın bilinen dayanıklılığı bu modelin en büyük avantajları arasında arkadaşlar. Motoru sayesinde trafikte yoğun dur kalk anlarında ciddi bir tasarruf sağlıyor ve sürüşü son derece yumuşak hissettiriyor. Aracın tasarım tarafında ise keskin hatlara sahip sportif dış görünüş, L E D farlar, çift renk opsiyonları ve yüksek oturma pozisyonu kullanıcıların en çok sevdiği detaylardan bazıları. İç mekanda geniş bir orta ekran, kaliteli malzeme hissi ve Toyota Safety Sense güvenlik paketinin sunduğu adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi ve otomatik frenleme gibi önemli teknolojiler dikkat çekiyor. Aracın artılarına baktığımızda çok düşük yakıt tüketimi, yüksek ikinci el değeri, Toyota güvenirliği, sessiz ve konforlu şehir içi kullanım, zengin güvenlik donanımları yer alıyor. Eksilerine gelince bagaj hacmi sınıfına göre biraz küçük. Arka camların tasarımı nedeniyle görüş açısı dar. Elektrikli performans güçlü olsa da hızlanmalar çok atak değil arkadaşlar. Genel olarak Toyota C H R Hybrid Flame tasarruflu, teknolojik ve sorunsuz S U V isteyenler için Aralık ayının en güçlü hibrit seçeneklerinden biri olarak ön plana çıkıyor. Hibrit Flame'in an itibariyle liste satış fiyatı bir milyon dokuz yüz doksan beş bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon yüz on bin T L'ye denk geliyor. Toyota Corolla bir beş Trim X-Pack Multidrive S. Şehir içi ve günlük kullanımda rahat, ekonomik ve pratik bir sedan tercih edenler için bence en iyi seçeneklerden birisi. bir nokta beş litrelik benzinli motor, Multidrive S otomatik şanzıman kombinasyonu ile yüz yirmi beş beygir güç ve yüz elli üç Newton tork üreten motoru sayesinde dengeli bir sürüş performansı sunuyor araç. Aracın sıfırdan yüze hızlanması yaklaşık on bir nokta beş saniye alıyor. Aracın maksimum hızı da saatte yüz doksan kilometre. Geniş iç hacim ve sedan konforuyla beş koltuk, dört yüz yetmiş bir litre bagaj hacmi hem şehir içi hem şehir dışı kullanımda yeterli alan sağlıyor. Aracın başlıca artı yönleri şunlar: ekonomik ve pratik bir motora sahip olması, otomatik şanzıman ile sürüş kolaylığı sağlaması, geniş iç hacim ve geniş bagaj alanı, Toyota garantisi ve güvenirliği sayesinde ikinci elinin çok iyi olması ve yedek parçalarının her daim bulunabilmesi. Aracın başlıca eksi yönleri şunlar diyebiliriz arkadaşlar. yüz yirmi beş beygirlik motor ve otomatik şanzımanla sportif sürüş ve ani ivmelenme bekleyenler için yeterince atılgan bir araç değil Corolla. Otomobilde S U V tarzı yükseklik, sürüş hissiyatı yok. Yakıt tüketimi uzun yollarda hibrit araçlara göre çok iyi değil.
Aracın liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon sekiz yüz elli yedi bin T L. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da bir milyon altmış bin T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Yılın son ayının ortalarına doğru kampanya haberleri bekliyorum. Bu haberleri aldıkça sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.